Oh be, dünya varmış. Bakma hadi çıktık işte.
Adamlar şikayetçi olsaydı görecektin dünyanın kaç bucak olduğunu.
Ne yapacağız şimdi, bu yorgunun üstüne eve bakmaya mı gideceğiz?
Bırak evi. İşimize bakalım. Boşuna geldin. Engel olamayacaksın. Biz bu yola baş koyduk.
Hadi Kadir yürü. Hadi.
Kadir! Ne olan vaz mı geçeceksin? Ömür boyu başın önünde mi gezeceksin Kadir? Millet arkandan mı güldüreceksin lan? <laughs> Kız bile vermezler artık sana. Nasıl döneceksin lan Berlin'e? Ne diyeceksin babana ha? Ya benimle gelir adam olursun, ya onunla gider rezil olursun.
Kadir hadi. Kadir hadi. Hadi.
Hey aslanlar.
Kim bu?
Akşam Muharrem'in yanındaydı.
Ha tamam.
Hadi atlayın.
Niye ki?
Emanetiniz bende.
Gel. Yok bir şey, yok bir şey, tamam.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Al bakalım.
Allah razı olsun.
Akşam sizden sonra Muharrem'le konuştuk biraz. İş aramaya gelmişsiniz İstanbul'a, öyle dedi.
Öyle öyle öyle.
Sağlam çocuklarsınız, gördük, gözünüz de kara.
Eyvallah, sağ ol.
Size göre bir iş var isterseniz.
Daha yeni geldik. Biraz gezelim sonra bakacağız bir şeyler.
Bu işte iyi para var ama.
Misal ne kadar?
Çok.
Nasıl bir iş bu?
Nakliyecilik. Zahmeti az, parası çok. Kendinizi gösterirseniz de sürekli olur. Fazla soru sormaz bana güvenirseniz de İstanbul'da bey gibi yaşarsınız. Hayatta sırtınız yere gelmez.
Tamam. Olur olur. Olur.
Sizinkiler dönmüştür artık.
Efendim?
Sizinkiler diyorum. Düğüne gitmişlerdi ya hani. Dönmüşlerdir.
Hı hı.
Arayacak mısın?
Ararım bugün.
Ah, hayırdır inşallah.
Kim olabilir?
Sabah sabah kim geldi?
<laughs> Başka süt kardeşimiz var mıydı?
Günaydın.
Aa, gelin gelin, hoş geldiniz. Buyurun. Geçin içeri.
Ablamlar.
Ah, canım.
Anne. Dayanamıyorum artık. Bittim. Gücüm kalmadı. Günaydın baba.
Günaydın. Menekşe.
Süt kardeşim.
Şaka yapıyorsun.
Hiç o modda değilim.
Hatırladın mı Doğanay? Zarif Ana vardı, onun torunu.
Hatırlayamadım.
Nereden hatırlayacak Filiz? Doğanay da küçücüktü.
Hoş geldiniz.
Doğanay, eşi Suphi.
Merhaba.
Merhaba.
Bu da bizim bir taneciğimiz.
Aman anne bırak. Başlamasın yine. Siz gittikten sonra bir başladı, sabaha kadar susmadı. Sabaha sabah ettik. Ben baş edemiyorum. Burada kalacağım, başka yolu yok.
Sürprizle çok ilgilendiniz.
Dur önce şunu yatıralım da.
Oo, oo, oo.
Ver bana. Ver bana.
Ay.
Susmuyor. 5 dakika susmuyor. Delireceğim.
Ben de.
Doğanay. Tamam canım.
Yerim ben seni, dedesinin güllü.
Tamam hayatım, sakin ol.
Bebeğim benim canım ya.
Doğanay, kızım yapma.
Hadi ağlama yeter canım.
Dayanamıyorum baba.
Hayatım, benim gitmem lazım.
Git. Git kaç sen. Her şeyi benim üstüme yık git.
Canım işe gitmesin mi adam? Hadi oğlum git sen git. Hayırlı işler.
Oh, canım yavrum, bebeğim benim. Sus yavrum.
Sus lütfen.
Tamam bebeğim.
Hadi kalk, kalk yüzünü yıka.
Sus artık. Sus lütfen.
Tut da Doğanay'a çay koyayım ben.
Ver canım.
Al.
Doğanay kızım. Canım. Kendine gel kızım. Sakin ol. Hadi kalk bir yüzünü yıka. Hadi canım.
Gümüş ellerini sakla o masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Al kızım çayını.
Pamuktan kalbin solmadan.
Sustu. Onun kucağında sustu.